Musti, hoş geldin. Ne yaptın, bitirdin mi savaşları?
Hoş bulduk. Nasıl bitireyim? Sen beni 1914'te değil 1600'lere yollamışsın ya.
Aa, lanet olsun benim hatam. Evet. Çok özür dilerim. Neyse üzülme. İlla ki bir manyak çıkar savaşı başlatırdı.
Ya orası da doğru.
Bu arada ben tatile çıkacağım.
Ha.
Acaba benim yerime atölyeye bakabilir misin?
Bakarım bakarım ya, sen kafana göre takıl ya. Nereye gidiyorsunuz acaba?
Paris.
Ay çok güzel. Ben de seviyorum oraları ama rahat edemiyorum biliyor musun? Taharet musluğu yok.
Yo, Paris'te taharet musluğu var. İngiltere'de bulundu ve sonra bütün kıtaya yayıldı.
Kim buldu lan?
Isaac Newton.
Bu kadar tam bir işle uğraştı öyle mi ya? Vay anasını arkadaş ya. Allah'ın sen perukalı talebeye bak sen. Bir de böyle kötü fikir diye yolluyor. Şuna bak. İyi iyi tamam. Yengemle gidiyorsunuz değil mi bu arada?
Yengem mi?
Nazlı yengem.
Nazlı?
Nazlı yengem yok mu ya senin hanım?
O benim üniversitedeki sevgilimdi, evlenmedik ki.
Nasıl evlenmediniz ya?
Evet, evlenmedik.
Niye ayrıldınız?
Çünkü mesafe çok uzaktı, gidip gelemedik, birbirimizi göremedik.
Abicim uçağa binersin gidersin ne bunlar bahane mi ya? Hayır hiç olmadı arabana yazarsın navigasyonuna gide... Uçak.
O ne?
Tayyare.
Tayyare, navigasyon.
Uçak. Ha bir dakika, o adam Isaac Newton. Aman Allah'ım kafasına elma düşecekti. Yer çekimini bulacaktı. Gençler Birliği'nde oynayan Isaac Promise'ti. Ay Allah kahretsin. Ya profesör abi kusura bakma seni burada bekleteceğim ama ben çok ufak bir yanlışlık yapmışım. Hemen düzeltip geliyorum tamam mı? Sen burada bekle.
Yolluyorum.
Hadi bakalım. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum bekle. Gel lan buraya.
Ne oluyor be?
Gel lan buraya.
Anlamıyorum.
Oğlum aklına bir şey gelmiyor mu? Aklına bir şey gelmiyor mu? Hey, aklına hiçbir şey gelmiyor mu?
Ya ne yaptın anlayabilsem.
Bak aklına hiçbir şey gelmiyor mu?
Ya bir şey geliyor gibi.
Gözünü severim.
Bir düşünüyorum ama.
Bir düşün.
Ya gitme manyak.
Bir düşün.
İstemiyorum.
Bulduğu kadar at. Profesör abi yengem geldi mi? Yengem burada mı? Yengem var mı?
Yengen?
He yengem.
Evet, burada.
Ha burada değil mi? Çocuk mocuk her şey yolunda yani değil mi?
Evet.
Oh şükürler olsun. Isaac Newton'la ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok büyük bir bilim insanı.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Çünkü yasayı buldu.
Evet.
Evet, yer çekimi yasası buldu.
Evet.
Ve bulduğu yasayla şimdiki bütün icatlar o yasayla birlikte ortaya çıktı.
Aynen öyle yengem bile hatta tahareti bile sayabiliriz bununla ilgili. İyi her şey yolunda yani ha. Çok iyi, çok sevindim vallahi.
Yalnız Mustafa, sana bir şey söyleyeceğim.
Oh. Söyle.
Geçen gün bilgisayarla uğraşırken arama geçmişini açık bırakmışım.
Evet. Evet.
Yengen gördü. Diyorum ki gidip benim geçmişimi silsem.
Tabii profesör abi, neden olmasın? Ben senin gelmişini geçmişini silerim. Tabii ki silerim.
Tabii hemen.
Hadi.
Ama nereye gideceğini biliyorsun değil mi?
Tabii ki çok çok iyi biliyorum. Sen hiç merak etme. Sen hiç merak etme. Hemen geliyorum.
Hadi. Hadi.
Oh.
Musi.
Merhaba profesör abi, nasılsın?
Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda her şey çok iyi.
Bak, bu elimde gördüğün uranyumla çalışan kapsül var ya.
Heh.
Bunu bu araca entegre etmeyi düşünüyorum. Ve bir zaman makinesi ortaya çıkaracağım. Benimle çalışmaya var mısın?
Tabii ki varım. Ver.
Al bakalım.
Ver bakalım.
Ne yaptın?
Zamanında yakalayamadım.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.